Batman'da ev tekstili ürünlerinin satıldığı iş yerinde çıkan ve bitişiğindeki dört dükkana sıçrayan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle eğitim öğretime verilen aranın ardından Batman'da yüz yetmiş üç bin öğrenci ders başı yaptı. Batman Valiliği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı eliyle deprem bölgelerine bugüne kadar iki yüz yetmiş sekiz tır yardım malzemesi gönderdi. Batman Valisi Ekrem Canalp'in koordinatör vali olarak görev yaptığı Kahramanmaraş Göksu'nda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun başkanlığında afet koordinasyon ve değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Batman'da bir araya gelen kadınlar kentte misafir edilen depremzedeler için giysi dikiyor. Batman İl Sağlık Müdürü'nün sevgi mağazası üç yüz depremzedenin de ihtiyaçlarını karşıladı. Siirt ve Bartın'da uzun yıllar görev yapan AFAD Müdürü Ahmet Yıldız, depremin vurduğu illerden olan Adıyaman'da konteyner kent sorumlusu olarak görev aldı. Türkiye Emekliler Derneği Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen, asrın felaketi olarak nitelendirilen depreme ilişkin açıklama yaparken dayanışma mesajı verdi.